Cumhuriyet Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı'nın ODTÜ'lü öğrencileri kınayan açıklamasına aynı okulun öğrencilerinden tepki geldi. 200'ü aşkın üniversiteli Öğrenci Konseyi Başkanı'na yeni yıl hediyesi olarak lollipop gönderdi.
ODTÜ direnişine bir destek de Sivas Cumhuriyet Üniversitesi öğrencilerinden geldi. Sivas Öğrenci Konseyi'nin ODTÜ'lü öğrencileri kınayan açıklamasına yüzlerce öğrenci balon patlatarak yanıt verdi.
2, 3.
Öğrenciler adına konuşan TGB Genel Sekreter Yardımcısı Aykut Diş, Sivas Öğrenci Başkanı'nı sert sözlerle eleştirdi.
Bizim bütün arkadaşlarımızı, bütün üniversite öğrencilerini temsil ettiğini söyleyen kimi aklı yıllarlar padişahlarına bağlılık açıklamaları yapıyorlar. Gençliğin geleceği, tarikatların, cemaatlerin, uçkur düşkünü, şeyh ve dervişlerin iki dudağı arasında.
Öğrenciler yazdıkları marşı da Öğrenci Konseyi Başkanı'na ithaf etti. Öğrenciler Öğrenci Konseyi Başkanı'na bir de yeni yıl hediyesi gönderdi.
Lollipop veriyoruz onlara.